Tekrardan hoş geldiniz dedikten sonra migren çağımızın e, gerçekten çok büyük bir hastalığı. E, aşağı yukarı hani beş insanın ikisinde üçünde görülebiliyor. Migreni tedavi edebiliyor musunuz e, bitkilerle?
Tabii. Evet. Migrenin sebebi yüzde doksan beş beyindeki damarların yağlanması, daralması, sertleşmesi nedeniyle beyne yeterince oksijen, vitamin, mineral, enzim, glikoz akışının azalması.
O. Evet.
Bu nedenle burada bakteri, virüs ve mantarlar ne oluyor? Bağışıklık sistemi zayıfladığı için daha hızlı yayılıyor ve migreni tetikliyor.
Hı hı. Evet.
Eğer ki beyindeki kılcal damarlardaki yağlanma, daralma, sertleşme problemi halledilirse kısa sürede migren rahatsızlığı ortadan kalkar. Bununla ilgili benim bir anım var.
Hı hı.
Ben e, yeğenimi ziyarete gitmiştim. Ziyaret sırasında e, kayınvalidesi rahatsızlandı. Dedi ki kenara bir köşeye çekildi, kadın böyle robot gibi. Sustu kaldı. Dedim ki yeğenime ne olur acaba beni mi istemiyor, arzum etmiyor. Bana karşı bir tavrı mı var? Yok dedi, migreni geldi, nöbeti geldi. otuz beş yıldır migreni var. Kadıncağız böyle yani karanlık bir köşeye çekiliyor. Ses, ışık, hiçbir şey duymak, görmek istemiyor. otuz beş yıl.
Tabii. Tipik migren hastalığıdır.
Yani
Ayvazcığım istersen sağ tarafa fazla gitme, o kulağın çok büyük görünüyor ekranda. <laughs> Bayağı bir kulak çıkıyor orada. Evet efendim.
problem değil, tedavi ederiz dedik. Biz ona iksir, aloe vera jel, iksir dediğim bu gördüğünüz ürün limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, on dokuz çeşit bitki içerir. Bu bütün damarları açar. Bir insanda ortalama yüz yirmi bin kilometre uzunda damar var. Yani dünyayı iki, üç defa dolanacak kadar.
Evet.
Damarlardaki yağlanma, daralma, sertleşme önlendiği zaman beyin tekrar normal fonksiyonlarına kavuşur. Tekrar kaliteli hormon salgılamaya başlar. Problem ortadan kalkar. Ve yıllardır ilaç kullanan bu bayan altı hafta sonra ilaç kullanmayı bıraktı.
Evet.
altı hafta içerisinde. otuz beş yıldır migreni var.
otuz beş yıldır migreni var.
otuz beş yıl, evet, otuz beş.
Peki burada ben bitkiler görüyorum. Bunların hani hangisinin neye faydası var? Bir de karışımlar yapmışsınız. Ee, özellikle şu e, şişede olanların hepsi neye faydalı anlatabilir miyiz?
Mesela şu gördüğünüz lahana suyu ve on dokuz çeşit bitki içerir lahana suyu.
Tamam.
Kırmızı lahana, beyaz lahana ve atkuyruğu otu, ısırgan otu gibi on dokuz çeşit bitki içerir. Bunun özelliği gastrit. İsterse kişide otuz yıllık gastrit olsun.
Kesinlikle iyileştirir. Bununla ilgili neden kesinlikle diyorsunuz diyeceksiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nden McDougall e, Kadın Araştırmaları Enstitüsü var. Ayrıca onların yapmış olduğu bir araştırma. Profesör Doktor Çenni, Profesör Doktor Vese, Profesör Doktor Miller, üç profesörün kendi ekipleriyle yapmış oldukları bir araştırma var. Gastrit, ülser, reflü gibi rahatsızlığı olanları üç ila dört hafta içerisinde lahana suyuyla iyileştirmişlerdir. Fakat onlar sadece lahana suyu kullanmış.
Hmm.
altmış yıl önce. Lahana suyunun sadece kişi evde lahanayı mikserde çeker suyunu içerse lahanada çok az miktarda tiyosiyanat var. Bu tiyosiyanat tiroid bezine iyot akışını engeller. Yani evde hazırlanıp içilen lahana suyu guatra sebep olabilir.
Evet.
Biz bunun yan etkisini on dokuz çeşit bitkiyle giderdik. Bir, daha etkili hale getirdik. Mesela gastrite karşı etkili olan başka bitkiler var.
Reflüye de çare midir?
Reflü, gastrit. Yani pangastrit değilse, pangastrit yani bütün mideyi kaplamamışsa iltihap üç dört hafta. Bütün mideyi kaplamışsa çok çok ağır veya yara varsa yani ülser beş altı hafta.
Hmm.
Problem değil, kısa sürede iyileşir. Mesela Bağcılar'da Şengül Hanım on beş yıldır onu yemiyor, bunu yemiyor, ne yerse asit oluşuyor, eşkiyor.
Aç karnına mı içiyorlar onu?
Bu günde üç dört defa bir su bardağı içilir.
Bir su bardağı.
Su bardağı. Yemekten önce artı zayıflatıcı özelliği var.
Aha, zayıflatıcı dedi ya. <laughs> Sevgili hanım.
Vallahi lahana kalmaz şimdi.
Vallahi hastalık hastalık der değil hanımlarda da bu zayıflama <laughs> lafını duyunca kulaklar çlink ediyor böyle.
Ha ama şöyle, şimdi eğer kişinin bağırsaklarında mantar varsa
Evet.
o zaman aloe vera jel kullanması gerekir. Bağırsaktaki mantarı yok etmeden kişi zayıflarsa yine kilo alır. Çünkü mantarlar yediği her şeyi toksik maddeye dönüştürür.
Hmm.
Karnı şişer böyle davul gibi, etan, metan, bütan gibi gaz üretir mantarlar.
<laughs> Ayvaz gülüyor.
<laughs>
Ha, atom bombasıyla mı dolaşıyoruz İbrahim Bey?
Ay.
Evet, geçenlerde bana üç kişi geldi. Yani maşallah yapılı iri yarı bir doksan iki metre boylarında. Ama üçünün de karnı böyle küp gibi. Dedim ki ya siz Alman gibi bira içiyorsunuz. Almanlar çok bira içer. Ben yirmi dokuz yıl Almanya'da kaldım. <laughs> Almanlar bira, birasız çalışamazlar. Yanlarında inşaatta çalışanlar kasa kasa bira olur. Bir taraftan içer, bir taraftan çalışırlar. Yani içmeden duramazlar.
Evet.
Onların da böyle karnı küp gibidir. <laughs> Çok bira içenlerin. Dedim ya çok bira içiyorsunuz, karnınız böyle küp gibi. Veyahut da bağırsaklarınız mantar dolu dedim. Ya nereden bildin dedi. E, kendim yaşadım.
Ha.
Ben on üç yaşından yirmi altı yaşına kadar romatizma nedeniyle yumuşak doku romatizması vardı.
Belime üç metre uzunluğunda kuşak sarıyordum. Ölene kadar robot gibiydim böyle. Oklava yutmuş gibi eğilip bükülemiyorsun.
Allah Allah, o karnınızdaki rahatsızlıktan dolayı.
Yok benim de romatizma, yumuşak doku romatizmasına yakalanmıştım.
Belinizden.
on üç yaşından yirmi altı yaşına kadar ilaç kullandım. Kullanmış olduğum ilaçlar ülser, gastrit, bronşit, alerji birçok hastalık tetikledi. Sonra kemik erimesi başladı.
Hmm.
Doktor dedi ki o kemik, dedim bu yaşta kemik erimesi mi olur? Dedi ki çok ilaç kullanmışsın.
Evet.
Frankfurt'ta. Ne olacak? İlaç kullanırsan yavaş yavaş gideceksin. Dedim o zaman tamam, ilacı bırakıyorum, bitkiye dönüyorum. Ondan sonra başladım bin dokuz yüz seksende bitkilerle ilgili araştırmalara ve Türk tarihinde ilk ve tek kitap, bu üç cilt bir kitap yazdım.
Evet. Peki kitaba geçmeden önce ben telefon numaralarını hatırlatayım. Çünkü sizi arayıp soru soracaklardır eminim sevgili izleyicilerimiz. altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç, sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç nolu telefonlardan arayıp sorularınızı sevgili İbrahim Gökçek'e sor- yöneltebilirsiniz.